Herkese merhabalar. Kamupersonel.com kanalımıza hoş geldiniz. Yeni belediye iş ilanları yayınlandı. Şoför, büro personeli, güvenlik görevlisi, işçi, hizmetli gibi pozisyonlarda daimi 90 bay bayan personel alımı yapılıyor. Ayrıntılara bakalım birlikte. Büro personeli alımı için görev tanımı verilmiş. Başvuruları alma, bilgisayar girişleri sağlama, günlük yazışmaları ayarlama, arşivleme, raporlama, ilgili kurum kuruluşlarla bağlantı kurma görevlerini yapmak üzere daimi kadroda 20 büro personeli alınıyor. Şoför alımına bakalım. Toplu taşıma hizmeti, otobüs kullanma, hasta nakil işlemleri, çöp kamyonu, kamyon, kamyonet, tanker kullanma gibi işleri yapmak için psikoteknik belgesi, SRC belgesi olan D sınıfı, E sınıfı ehliyeti olan yine daimi kadroda 6 şoför alınıyor. Belediye yardımcı hizmetli alımı var. Bunun içinde daimi 10 personel alınıyor. Verilen görev tanımları şu şekilde. Çay, kahve ve diğer içecekleri hazırlayıp dağıtımını yapmak, evrak ve dosyalarla ilgili yerlere emniyetli şekilde götürmek, büro, bina ve çevresinin düzenli temizlik işlerini yapmak, hizmetin etkin ve verimli yürütülmesini sağlamak için diğer personele yardımcı olmak gibi işleri yapacak. Bir de belediye güvenlik görevlisi alımı var. Bunun için de en az 2 yıl iş tecrübesi aranıyor. Güvenlik kimlik kartı olan daimi 4 güvenlik görevlisi alınıyor. Görev tanımı verilmiş. Çalıştığı alanın ve belirlenen görev yerinin güvenliğini sağlamak, belediye başkanlığı ve bağlı kuruluşları sabotaj, yangın, hırsızlık, yağma, mala zarar, memurları ve çalışanları zorla alıkoyma gibi her türlü tehdit ve tehlikelere karşı korumak, iş yerindeki güvenlik kurallarına uyulmasını sağlamak, çalıştığı iş yerinde herhangi bir suç işlenmişse en kısa zamanda güvenlik kuvvetlerine haber vermek, yetkiye, stratejik konuma göre iş yerine giriş çıkışlarda gerekli ekipmanlar ile üst ve çanta araması yapmak, herhangi bir güvenlik sorunu yaşandığında kamera kayıtlarından sorumlu olmak ve bunları incelemek, acil durumlarda binanın tahliyesini gerçekleştirmek ve kişileri bu doğrultuda yönlendirmek. Beden işçisi alımı da var. En az ilkokul mezunu 50 işçi alınıyor.
Bu 50 işçiden beklenen işlerde birim müdürlerinin verilen işleri yapmak, taşıma, kaldırma, istifleme gibi işleri kol gücüne dayanarak yapmak, yükleme, boşaltma yapmak, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili önlemleri almak gibi işleri yerine getirmek. Bu saydığım tüm pozisyonlar için adayların 18-45 yaş aralığında olması gerekiyor. İş alımı yapan belediye Yalova Çiftlikköy Belediyesi. İş başvurusu da Çiftlikköy'de ikamet eden adaylar tarafından yapılıyor ve 31 Temmuz 2 Ağustos günleri içinde mesai saatlerinde Mehmet Akif Ersoy Mahallesi, Köprübaşı Sokak, numara 5/9 Çiftlikköy Yalova adresine şahsen yapılıyor. Başvuru için sadece ikametgah belgesi isteniyor. Mülakata çağrılan adaylardan da bu ilanda görülen kimlik fotokopisi, 4 resim, büyük nüfus kayıt örneği, ikametgah, adli sicil belgesi, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, diploma, şoför olan adaylar için de ehliyet, SRC belgeleri gibi belgeler mülakata çağrıldığında adaylardan isteniyor. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Bu haberin linkini açıklamalara koyuyorum. Takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.